Adem Hoca'dan herkese sevgi ve saygılar. Dil Bilgisi Notlar serisine kaldığım yerden devam ediyorum ve on dördüncü notumuz. Hocam amacım ne burada? Dil bilgisinde e, önemli notlar var, püf noktalar. Bunları madde madde sizlere, yani nerede hata yaparsınız, nerede bir çıkmış soruda önemli bir özellik var, nerede ters köşeye yatarsınız, bunları sizlere vurgulamak istiyorum. Lütfen not alın, bunları not alın, önemli diyor ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde konum şu. Arkadaşlar edat ve ilgeç tümleci var. Bakın genelde e, dikkat edilmez. Çok da soru gelmedi önceden. Son zamanlarda geliyor arkadaşlar. Hata yapabilirsiniz. Gözden kaçan bir özellik, bunu vurgulayacağım. Arkadaşlar cümle ögelerinde edat yani ilgeç tümlecimiz var. Burada yükleme şu soruları sorarız. Ne ile, kimin ile, ne için, kimin için, neye göre, hangi amaçla. Mesela bu neye göre ve <clears throat> hangi amaçla kelimelerini bilerek seçtim. Çünkü çıkmış soruda bu soruları sormamız lazım. Ha, buradan şunu anlıyoruz. Demek ki edat tümlecinde sorularımız da edatta bitiyor. Bakın hangi amaç ile, ile edattır, e göre edattır, için edattır, ile edattır. Bundan dolayı hani bu defa bu soruları lütfen ezberle, bir kenara yaz. Tamam mı arkadaş? Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın. iki bin on altıda çıkmış bir soru. iki bin on altı Y G S'de çıkmış harika bir soru. Şimdi soruda ne diyor? Ee, bu cümlenin ögelerinin sıralanışı ile özdeş hangi cümle vardır demiş çıkmış soruda. Şimdi bakalım. Yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinlenme, gelişimsel ve etkileşimsel bir süreçtir. Şimdi birinci notum arkadaşlar, bunu daha önce de söyledim. Bir daha hatırlatıyorum. Bir daha not almanızı istiyorum. Bir cümlenin sonu isimle bitiyorsa dur, besmele çek, dikkat et, bil ki orada yüzde doksan dokuz tamlama vardır. Yani nasıl bir süreç? Bakın buradaki ben nasıl kelimesini isme sordum değil mi? Nasılı isme sorarsam arkadaşlar burada ben bir tamlama bulurum. Tamlama. Ondan dolayı nasıl süreç? Gelişimsel ve etkileşimsel bir süreç. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Yüklemdir ve ayrılmaz. Tamam mı? Yani bu ayrı bir şey yani. Tamam. Yüklemi bulduk hocam. Peki gelişimsel ve etkileşimde bir süreç olan nedir? Ya kim diye soracağım ya da ne diye soracağım. İnsansa yüklem, yüklemdeki iş insan ile alakalıysa kim, insan değilse ne derim, kim ve ne derim. Tamam mı? Şimdi gelişimsel ve etkileşimsel bir süreç olanlar dinleme. Özne hocam bu. Özne, dinleme. Şimdi bazıları şunu diyebilir. Hocam özne yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinleme olamaz mı? Olamaz. Öyle bir tamlama yok ki. Yani anneme göre ben öğretmen olmalıyım. Hadi bunu ögelere ayırın. Anneme göre ben öğretmen olmalıyım. Kim ben? Kime göre? Anneme, anneme göre ben diye bir tamlama olur mu Allah aşkına? Olmaz yani. Ondan dolayı bakın dinleme, dinleme neye göre? Bak neye göre bir süreçtir? Yapılandırıcı yaklaşıma göre işte buna sınavda ilgeç tümleci demiş. Hocam şıklarda ilgeç tümlesi yoksa zarf tümleci kabul edeceksin. Nota al bakın. Şıklarda ilgeç tümleci yoksa zarf tümleci kabul edeceksin. Ama bunu bileceksin yani. Bilmen lazım. Şart.
Şimdi bakın soru bu idi. Cevap şıkkı da şuydu bakın. Aynı iki bin on altı Y G S'de çıkmış. Bakalım öge sıralaması aynı mı? Yine isimle bitmiş bakın. Dinleme becerisinin geliştirilmesi için etkinlik önemli bir unsurdur. Hocam önemli bir unsurdur. Tamamen yüklemdir çünkü sıfat tamlamasıdır. Tamam mı? Önemli bir unsur olan nedir? Etkinlik, özne. Dinleme beceri geliştirilmesi için ne için? Bakın ne için? Bakın şu. Yani din, etkinlik ne için önemli bir unsurdur? Dinleme becerisini geliştirmek için. Bu da nedir? Edat tümleci olur. Çıkmış soru ya arkadaşlar, atmıyorum. Kafadan söylemiyorum ya. Çıkmış soru. Sen şu soruları bilmezsen yanlış yapabilirsin. Bilirsen daha mantıklı ve bilinçli çözmüş olursun. Ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ne içinle niçin farklı şey. Bakın bunu da lütfen not alın. Niçin sebep sonuçtur. Ne için amaç sonuçtur. Ne için zarf tümlecini buldurur. Ne için arkadaşı edat tümlecini buldurur. Kenara not alın. İşine yarar bakın. Mesela şöyle diyelim. Yani kızdığı için gitti. Niçin gitti? Kızdığı için. Bu zarf tümleci. Ama senin için gitti. Ha, kimin için, ne için, hangi amaçla, senin için. Bu da edat tümleci olur. Şıklarda yoksa zarf tümleci diyeceksin, edat tümleci. Tamam. Bakın çıkmış soru. Şimdi arkadaşlar lütfen buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. O da şudur. Edat tümleci üniversite tarihinde ilk defa iki bin dört Ö S S'de çıktı. İlk defa ve şu soruyla çıktı ve bu sene olay oldu arkadaşlar. Öğrenciler çok zorlandı. Soru şöyleydi bakın. Şimdi aynen size soruyorum. Bakın herkes bu soruyu çözsün. Sorum şu. Suyu ve yeşiliyle yalnız çam büyük şehirden kaçmak isteyenler için bulunmaz bir yer cümlesinde aşağıdakiler hangisi yanlıştır? Ya da hangisi söylemez? Karma dil bilgisi sorusu. Şıklarda ne var? Benim sanırım C seçeneğiydi. Şıklarda şöyle bir şey var. Bu cümlede iki tane ilgeç tümleci vardır. Allah Allah. Hocam bu nereden çıktı ya? Edat tümleci, ilgeç tümleci. Adam sordu iki bin dörtte. Yani bu ana kadar edat tümleci çok anlat, anlatmazdık yani. Zarf tümleci için anlatır geçerdik. Evet. Şimdi sizce şu cümlede iki tane edat tümleci var mı yok mu? Hadi yapın da göreyim. Bakalım şimdi. Hocam bulunmaz bir yer yüklem. Bulunmaz bir yer yüklem. Neden hocam? Sıfat tamlaması. Tamlamalar ayrılmaz. Bulunmaz bir yer olan ne? Suyu ve yeşiliyle yalnız çam. Şimdi burada sizce özne yalnız çam mı? Suyu ve yeşiliyle yalnız çam mı? Bakın burada öğrencilerime sorduğumda da sınıf yarıya bölünüyor. Hemen şöyle yapın. Mesela kalemiyle hoca şiir yazdı. Kalemiyle hoca diye tamlama olur mu? Kalemiyle hoca. Ya da işte ne bileyim işte tarağıyla annem. Yani kalemiyle şair. Terliğiyle annem. Olmaz. Bundan dolayı şöyle diyeceğiz. Yalnız çam özne arkadaşlar tek başına.
Yalnız çam ne ile, hangi özelliği ile bulunmaz bir yer? Suyu ve yeşili ile. Edat tümleci. Hangi sorunun cevabı? Ne ile? Tamam mı? Peki suyu ve yeşiliyle yalnız çam kimin için bulunmaz bir yer? Bak, kimin için bulunmaz bir yerden? Büyük şehirden kaçmak, bu da edat tümleci. Yani bu cümlede iki tane edat tümleci var mıymış? Varmış. Çıktı mı sınavda? Çıktı. Ne zaman? iki bin dört. Bugünün T Y T'sinde sordu. Ha, bilen takır takır yapar. Bilmeyen edat tümleci neydi? Sorusu neydi? Var mıdır yok mudur? İşte bakın çıkmış soru. Bundan dolayı önemli, bunlara notunuzu alıyorsunuz. Bakın iki tane soruyla bitirelim dersimizi. iki bin on beş K P S S'de çıkmış. Evet, K P S S'den değerli dostlar, arkadaşlar. Dikkat edin bu sorumuza. Edat tümleci var mı yok mu? İnsanın değer sahibi olduğu düşünceye göre yavaş yavaş ortaya çıkar. Hocam yüklemimiz hangisi? Ortaya çıkar. Ortaya çıkmak önemlidir. Sınavda da çok gelir. Yüklemdir, deyimdir ve bileşik fiildir. Not al. Ortaya çıkar. Deyimdir. Bileşik fiildir. Yüklemdir. Ortaya çıkan ne? Hocam insanın değeri. İnsanın değeri ortaya çıkar hocam. Özne. Tamam hocam. Sahip olduğu düşünceye göre. He, nasıl ortaya çıkar? Yavaş yavaş. Tamam hocam. Bu zarf tümleci. Nasıl? Zarf tümleci. Yani insanın değeri yavaş yavaş neye göre ortaya çıkar? Neye göre? Sahip olduğu düşünceye göre hocam. Neye göre? İşte bu nedir? Edat tümlecidir. Yani ilgeç tümlecidir. Şıklarda edat tümleci yoksa zarf tümleci kabul edeceksin. Ama edat tümleci var. Tamam mı arkadaşlar? Sormuş K P S S'de. Sormuşlar. Geldik son sorumuza. Bu da gerçekten benim favori sorularımdan. Pek çok öğrenciye bunu soralım. Soruyorum. Ee, sözlü olarak, yani yazılı olarak genelde yanlış yapılıyor. Bakalım sizler nasıl yapacaksınız? İçeriye ellerinde kameralarıyla genç, orta yaşlı, kadınlı, erkekli bir grup gazeteci girdi. Sınavda çıkmış soru. Yani e, günümüzün T Y T'si diyelim yani. Tamam. Şimdi girdi yüklem. Tek başına. Giren kim ya da ne? Şimdi vallahi özne hangisi la burada? Kam- kameraları, ellerinde kameralarıyla genç, orta yaşlı, kadınlı, erkekli bir grup gazeteci mi? Ayrı mı? Ne yapacağız? Mesela burada hemen şunu yapmamız lazım. E, neydi madde arkadaşlar? Bir kelime eğer öge olarak düşünüyorsan yükleme soru mantıklı. Mesela girdi. İçeriye girdi hocam. Ya içeriye girdi olmuyor mu? Oluyor hocam. Ha, demek hocam içeriye girdi. Ne olur burada? Nereye? İçeriye. Ek aldığından dolayı dolaylı tümleç bakın bu. Bu da çok önemli. Yani şunu bilmeyen öğrenci bilgisi eksiktir yani. Tamam mı arkadaşlar? Yani fırçayı hak ediyordur. İçeriye, edadan, içeri yukarı. Bakın sekiz tane kelimemiz vardı. Bundan not alın. Aşağı yukarı, İleri geri, içeri dışarı, öte beri, tamam mı? Bir de e, ne vardı? Aşağı yukarı, içi, bunlar. iki, dört, altı, sekiz. Bunlar arkadaşlar fiile gelir. Ek alırsa ne olur arkadaşlar? Zarf tümleci olmaz. Yani içeri girdi zarf tümleci, içeriye girdi dolaylı tümleci olur. Yukarıya bak dolaylı tümleç, yukarı bak zarf tümleci. Bir kenara not al. Çıktı yani bu önemli bir konu, bak nerede karşınıza çıkıyor. Şimdi içeriye bir grup gazeteci ne ile girdi? Hadi bakalım ne ile girdi? Ellerinde kameralarıyla girdi hocam. Bak işte bu, işte bu edat tümleci işte bak. Edat tümleci gördün mü? İçeriye girdi. Ellerinde kameralarıyla girdi. E kim girdi lan? Kim girdi? Genç, orta yaşlı kadın erkek bir gazete. Hah, işte bu da özne. Bak Adem Hoca nasıl çözü soruyor. Hocam demek ki özne bu. O, genç, orta yaşlı kadına bir sıfat tanımlaması çünkü. Nereye girdi bunlar? Bunlar nereye girdi? İçeriye. Ne ile girdi? Ellerinde kameralarıyla edat tümleci. Bak bu da çıkmış bir soru. Evet arkadaşlar, bu derste Adem Hoca ne yaptı? Edat tümlecini tekrar etti, anlattı, çıkmış sorular da üzerine durdu. Yanlış yapabilirsin. Bunu size ders notu olarak vurguladım arkadaşlar. Bu arada cümle ögelerini ben üç ayrı videoda anlattım. Cümle ögeleriyle alakalı bayağı da bir soru çözdüm. Onlara da bakabilmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ama bu seri lütfen, bu sanırım on dördüncü benim e, notumdu. Yine notlarıma kaldığım yerden devam edeceğim. Yorumlarınız önemli. Beğenileriniz, abone olmanız çok çok önemli arkadaşlar. Herkese başarılar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.